Biz buraya dört kişi girdiydik. üç kişiyiz şu an. Ha tam buradaymış. Bak Dane var, Cupcake var. Bunlar ne oldu abi bunlara? Cupcake Allah'a emanet kanka. Ya bir sonraki oyunlarda görüşemeyeceğiz. Allah'a ısmarladık. Dane sen de artık sizin isimlerinizi ne bilmiyorum ama siz de Allah'a emanet olun arkadaşlar. Crysis ikide ve üçte siz yoksunuz. Allah'a ısmarladık. Bu son görüşmemiz. Veda etmeyeceksiniz mi? Peki. Oğlum orada biri daha var. Cupcake, Dane ben gitmiyorum abi, siz gidin. Yok abi oraya giden var ya. Siz gidin oğlum, ben niye gidiyorum? Oğlum el alemi görmüyor musun? Ne biçim sıkıyor. Oğlum şu silahı bana ver la. Şu silahı bana ver, şu silahı. Bak adam bakıyor. Ölmüyordu la.
Anlaşıldı.
Vurmuyor oğlum. Adam düştü oğlum. Adam düştü oğlum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Crysis Warhead, e, Warhead yeni bölümüne hoş geldiniz.
Emerson.
Hatırlıyorsanız en son koca bir yaratığı devirmiştik ve e, Nano Suit takım arkadaşlarımızla birlikte yolumuza doğru yola koyulmuştuk. Bakalım konteyner kayısına neler gelecek.
Korelilerin telsiz konuşmalarından Albay Lee'nin yakınınızda olduğunu tespit ettik.
İyi seyirler.
Hemen izini bulmanız çok önemli.
Vuruldum. Biri vuruldu! Biri vuruldu!
Gidelim. Pelerin modu. Şimdi yerinizde kalın. Cupcake iyi misin?
Cupcake bak.
Evet.
Cupcake.
Kalibratörü ver. Sniperlar saat on iki yönünde, geminin üstünde.
R P G orada! Sola doğru!
İşte orada!
Tamam, tamam. İndirin yere.
Bir tane daha. R P G arkada.
Şey yok mu?
Yakaladım onu. O neydi? Baskıya devam et.
Gauss mermisi yok mu ya?
Hadi bitirelim şu işi. Şarjörü yüklemeliyim.
Bela vurun hadi.
Şarjörü takıyorum. İndirdik.
On, onda da Gauss var, silah var. Işın çıktı silahından. Başka var mı?
Hadi git Psycho, seni koruruz. Albay Lee'nin kıçına bir tekme de benim için at.
Valla tekmeyi biz yiyeceğiz usta ya. Bakın bir şey var mı diye merak ettim. Mesela bak biz buraya dört kişi girdiydik. üç kişiyiz şu an.
Ha tam buradaymış. Bak Dane var, Cupcake var. Bunlar ne oldu abi bunlara?
Buralarda bir yerde.
Cupcake Allah'a emanet kanka. Ya bir sonraki oyunlarda görüşemeyeceğiz. Allah'a ısmarladık. Dane sen de artık sizin isimlerinizi ne bilmiyorum ama siz de Allah'a emanet olun arkadaşlar. Crysis ikide ve üçte siz yoksunuz. Allah'a ısmarladık. Bu son görüşmemiz. Veda etmeyeceksiniz mi? Peki. Biri mi sıkıyor lan buradan? Oo, alet eleman var orada. Bekle.
Olmanız çok önemli. Pelerin modu. Şimdi yerinizde kalın. Cupcake iyi misin?
Cupcake.
Vuruldum. Evet. Kalibratörü ver.
Gidelim.
Sniperlar saat on iki yönünde geminin üstünde.
R P G orada. Sola doğru.
Çık hadi lan.
Tamam, tamam. Ateş!
Bir tane daha. R P G arkada.
Oğlum şu silahı bana da verin ya. Bu vurmuyor.
Anlaşıldı.
Bu vurmuyor oğlum. Adam düştü oğlum. Adam düştü oğlum. Dur lan bunu buradan alırım ben.
Bir sniper vuruldu.
Oğlum orada biri daha var. Cupcake deyin, ben gitmiyorum abi, siz gidin. Yok abi oraya giden var ya. Siz gidin oğlum, ben niye gidiyorum? Oğlum el alemi görmüyor musun? Ne biçim sıkıyor. Oğlum şu silahı bana ver la. Şu silahı bana ver, şu silahı. Bak adam bakıyor. Ölmüyordu la.
Psycho, halk ekibiyle buluşacağız.
Oha.
Çıkış için en iyi şansımız bu. Son sinyallerini buranın doğusundan gönderdiler. Bir şey öğrenir öğrenmez haber vereceğim.
Beyler oğlum. Beyler olmuyor, ayıp oluyor. Vallahi ayıp oluyor.
Ölmezsin be oradan da be.
Konuşmalarından Albay Lee'nin yakınınızda olduğunu tespit ettik. Hemen izini bulmanız çok önemli.
Pelerin modu. Şimdi yerinizde kalın.
Abi nasıl ta...
Cupcake iyi misin? Gidelim.
Adam nasıl ölü... Nasıl ölü taklidi yapıyor ama ha. Ölmüyor bak, ölmüyor, ölmüyor. dört oldu. Kaç kaç tane sıkayım daha? Kaç mermi sıkayım daha? Bırakın, ölmemiz daha iyi oldu ya. Ölmemiz daha iyi oldu, dur. Ben buradan avlarım bunları burada. Öl be. Öldün mü? Böyle yapılır. Bu iş böyle yapılır işte. Oğlum nereye sıkıyor bu ya? V S mi atıyoruz oğlum? Ne yapıyoruz ya? Oğlum biri sıkıyor arkamdan. Bu ne yapıyor oğlum burada? Silah yok mu? Ayıp. Ayıp ama ayıp ayıp ayıp. Çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp. Senin nano giysin daha kaliteli, benimki daha kalitesiz. Tek atıyorsun bana. Adamlarınkini daha kaliteli yapmışlar oğlum.
Bu U S S Maine. Verilere göre Albay Lee konteyneri diğer tarafa yükletti. Küreden ayrılır ayrılmaz Koreliler bir kurtarma ekibini harekete geçirecekler. Aynen devam edin.
Ah. Abi düştük ya. Ya sen ciddi olamazsın ya. Haydi.
Psycho, Albay Lee'nin geminin arka tarafında etkisiz hale getirildiğini öğrendik. Acele edersen tekrar harekete geçmeden önce onu durdurabilirsin.
Aa, silahın tekini atabiliyormuşuz. Neyle attık onu? J. Atarım bu arada. Tekli daha güzel baksana. Bunlar bizim eleman mı lan?
Bir saniye. Burada bir mevzu var. Ha, bunlar bizim elemanlar oğlum. Bir sıkıntı var. Bir, bir şey var burada. Bir... Oo. Bak bak. Şşş. Oo.
Enerji kritik seviyede. Maksimum. Pelerin kullanımda.
S al, S S al, S S al geliyor. Anlaşıldı diyor. Gel abi, hepsini buradan avlarım bu arada. Gelmem oraya. Biri geliyor oğlum. Gelmem ki. Deldin. Deldin deldin.
Hep espri diyorum sanki değil mi? Ben hiç bakmadım ben. Böyle
Bak. Taktiksel saldırı. Kanka ne oldu ya? Dondu oğlum bu. Ver şunu bana. Beyler tertemiz değil mi ama? Bak. Temiz değil mi? Temiz değil mi? Herkes içinden geçtik şu an. Bak yaşayan yok. Taktik, biz buna taktiksel saldırı diyoruz. Nasıl saldırı ama? Oğlum burada adam var diyor. Nerede bu adam? Geminin üstünde. Okey.
Camın orada
Lan.
Ama köylü falan
Korktum oğlum.
bu yatakları boşaltma tercüme Adamlar cennet gibi duruyor işte yanında.
Bak. Taktiksel saldırı yaptırtmayın bana. Çık kalk lan. Ne yapıyorsun oğlum? Manyağa bak. Vallahi kendi silahlarımızı alırım. Kendi silahlarımız daha güçlü. Gauss kullanıyorlar bir de, namussuzlara bak.
Bayağı
Abi na o abi gidici. Gitmiş abi. Bu nasıl ölmüş? Bak bunda nano suit de var ha.
Bomba geliyor ama bunu
Abimize nano suit de var ha.
Psycho, ben Dane. Halk ekibinin tamamı öldürüldü. Hazırlıksız yakalanmış olmalılar. Hiç şansları yoktu. Dikkatli ol, tamam mı?
Peki. Bu videoyu burada bitirek arkadaşlar. yirmi dakika olmuş. yirmi birinci dakikaya giriyoruz. Burada bitirek Crysis'i. Başta çok oyalandık ya. Öldük sürekli iki üç defa. Ama tek atıyorlar, biz ne yapalım. Neyse, bir sonraki Crysis videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Allah'a ısmarladık.
Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here.